Düşüncesini ifade eden, iradesini ortaya koyan herkesin hain ilan edildiği, terörist olarak yaftalandığı bir yerde, en ağır hükümlerle cezalandırıldığı bir yerde insan onurundan bahsedilebilir mi? Düşünceyi cezalandırdığınız zaman insan onurunu yok edersiniz. İktidar partisinin bile mensupları kapalı kapılar ardında veya yalnız kaldıklarında durum çok vahim deyip sonra altın bir dönemden bahsediyorlarsa insan onurunun bittiği yer odur. Riyakarlık insan onurunu öldürür. Bizim gördüğümüz yanlışları vicdanen gören ama susan AK Partili kardeşlerime, yöneticilerime sesleniyorum. İnsan onuruna sahip çıkın ve gönlünüzden geçen neyse ifade etmekten korkmayın artık. Onurunuza saygı duyup ayağa kalkın diyorum. İşte bu onur için ayağa kalkan kadrolar burada. Biz korkmadık, yılmadık. Ne düşünüyorsak onu söyledik, ne söylüyorsak onun gereğini yaptık.